Bodrum Yalıkavak'ta Palmarina'ya yürüyüş mesafesinde yedi yirmi dört güvenlikli site içerisinde özel yüzme havuzlu, kapalı garajlı, önü açık, panoramik, deniz, doğa, şehir ve Palmarina manzaralı. Evet, şu anda villamızın bahçesinde yürüyorum. Manzara muhteşem, panoramik bir deniz manzarası var. Villamız oldukça büyük, beş yüz metrekare civarında kullanım alanlarına sahip. Tüm odalarından deniz manzaralı. Her odanın içerisinde ebeveyn banyosu bulunuyor. Özel yüzme havuzlu jeneratörü bulunuyor ve hem bahçe katında hem üst katta oldukça geniş kullanışlı teras alanlarına sahip. Evet, buradan mutfak alanına doğru ilerliyorum. Villamızın önü açık, muhteşem deniz manzaralı. İlgilenenler